Annene yedirir misin?
Tabii tabii hayır.
Annene yedirmediğin şeyleri başka çocuklara mı yediriyorsun?
Gaziantep'te bir işletme gıda değil adeta zehir satıyormuş.
Neye göre tarih basıyorsun buna? Gıda mühendisi çalışıyor mu burada?
Evet.
Allah rızası için bir çağırsana.
Eskiden.
Bir ay, iki ay değil, sekiz yıl geçmiş.
Şu gördüğüm mal sekiz yıllık ya. sekiz yıldır bunları imha edemedin mi aslanım?
Çocuk işçi deseniz o da var.
Sen kaç yaşındasın? on beş. Sen? on beş yaşında çocukları da çalıştırıyorsun.
Bu kadar yasa dışı, bu kadar pislik ne ararsanız var ortada iken kim hesap verecek? Fabrikanın mühürlenmesi yeterli değil, hukuki takip, sorumluların ceza alması gerekir. Bu manzara aslında Türkiye'nin ekonomik değil, ahlaki iflas tablosu. Bir yandan halk artan fiyatlar içinde nefes alamaz halde bir kavanoz salçayı almak için iki kez düşünüyor. Diğer yandan bazıları o çaresizliğin üstünden kazanç değil, zulüm devşiriyor. Yoksulun sofrasına uzanan el artık yardım değil, zehir taşır olmuş.